Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydınlar. Sabah şu an saat görüyorsunuz zaten 8'e geliyor ve buranın ışığı gerçekten çok güzelmiş. Ben şu an annemlerdeyim ve balkondayım. Biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü kardeşlerim şu an hala uyuyor. Ben de şu an balkona geldim. O yüzden dedim ki vlog açayım. Bugünkü günümü size göstereyim diye. Öyle yani şimdi ben mutfaktayım ve bir de size evimizi göstermek istiyorum. Yani bir ev turu yapmak istiyorum. Gösterememiştim annemlerin evini. Biraz da küçük de olsa bir ev turu yapmak istiyorum. Ama ilk olarak şu mutfakta şu an birkaç bardaklar falan var. Onları temizleyeyim ben bir. İlk başta orayı bir toplayayım. Dün akşam temizlik yaptım bayağı burada. Evi sildim, süpürdüm. Çünkü annemler köyde, hani size söylemiştim zaten bir ev yapıyoruz, ev başlayacağız inşallah falan diye. O evin temeline başlandı. Yani ustalar falan var. Annemler de köydeler. Allah nasip ederse eğer bu hafta biz de gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah gidebilirsek. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ben bir mutfağı toplayayım. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi mutfağımdaki işleri bitirdim ve size evimizi göstermek istiyorum. Burası dış kapı. Dış kapıyı böyle göstereyim. Burada Amasya'ya gittiğimiz zaman aldığım benim anahtarlık var, onu takmıştık. Burada böyle ayakkabılığımız var. Yani girdiğimiz zaman sol tarafta. Hemen şöyle. Böyle göstereyim direkt. Direkt böyle girdiğimiz zaman bu sol tarafta bu ayna var. Şöyle boydan Kocaman bir aynamız var. Hatta bu aynanın şeyini söyleyeyim size. Şu kalp kalp olanlar var ya, ben bunları bekarken kendim beğenmiştim böyle cam plexilerden. O zamanlar nadir tabii bunlardan. Kendim için almıştım. Ondan sonra bu evimizi falan yaparken buraya da cam istiyordum ben. Sonradan dedim ki bunları buraya yapıştırayım. Sonradan kendime alırım diye. Böyle yapıştırmıştım. Çok hoş olmuştu. Böyle direkt gittiğimiz zaman arkadaşlar sağ tarafa girdiğimiz zaman burası büyük oturma odamız. Biraz yakın çekiyor şu an. Biraz da karanlık ve sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada böyle bir tane pembeli koltuğumuz var. Şöyle göstereyim. Bir de şurada farklı bir pembe var. Bu benim odamdaydı. Normal küçük odamdaydı. Ben şimdi bazen geliyorum kalıyorum diye oraya normal yatak koyduk. O yüzden bunu da buraya koyduk. Zaten yerimiz, alanımız var diye. Şöyle boydan boya bir perdemiz var. Bunu da normal benimki gibi böyle store arkası altı storlu, üstü böyle şeyliydi. Annem düz böyle yaptı bunu. Buraya da balkona açılan kapımız var. Hemen şöyle döndüğüm zaman burada da bir tane şöyle tablomuz var arkadaşlar. Bu evi yaptırdığımız zaman, evimize taşındığımız zaman hediye gelmiş babama bir arkadaşından. Burada da böyle ünitemiz var. Fazla bir şey yok böyle. Nasıl diyeyim, küçük sehpalar da falandı filandı, böyle bir tane tablomuz var. Köşede de bir tane sehpamız var. Annem böyle pek böyle kıldırgıcık sevmez. Her şeye bir şeyler. Şunları bile ben koyuyorum yani zorla falan. O yüzden annem çok sevmez onları. Şimdi bir de bu tarafa doğru giden bir holümüz var. Yani L köşe gibi, L gibi geliyor böyle. Burada kardeşimin odası, onun yanında benim odam, karşıda yatak odası var. Burada da tuvaletler var. Yani bir tane lavabo, bir tane normal tuvalet var. İlk olarak mutfağa girelim. Hemen şöyle mutfağı göstereyim sizlere. Mutfağımız böyle geliyor. Yani L geliyor. Mutfak biraz küçük ama şu an bize yetiyor. Sıkıntı olmuyor. Hemen şöyle köşeye geçtiğim zaman detaylı olarak göstereyim. Orada da şimdi yıkadığım bulaşıklar var. Hemen şöyle annem beyazlı siyahlı seçti mobilyamızı. Yani şuraları böyle siyahlı beyazlı seçti. Hemen böyle bir de stor perde var burada. Şunu göstermek istiyorum size. Şöyle desenli böyle tırtıklı falan duruyor. Çok güzel duruyor bu. Silmesi falan da çok kolay oluyor. Rahat oluyor yani arkadaşlar. Biz çok beğenmiştik annemle. Böyle. Şu fayanslarımız var ya, çok güzel. Keşke benim evimdeki de böyle olsa. Benimkiler koyu kahve ya. Şöyle açık renkli olmasını istiyorum artık. Öyle. Burada bir camımız var. Burada şöyle masamız var. Masamızı böyle koyuyoruz. Böyle şimdi yakından bakınca çok darmış gibi görünüyor ama aslında rahat. Mutfaktan da bir mutfaktan girilebiliyor balkona. Bir de az önce gösterdiğim büyük odadan giriliyor. Burada balkonumuz var. Yani günümüzün çoğunu burada geçiriyoruz. Çünkü buraya kocaman bir, burası bayağı büyük. Benim odamdan büyük açıkçası, öbür taraftaki odamdan büyük. Buraya kocaman bir köşe koltuk yaptırdık biz ölçüsüne göre. Şöyle görebildiğiniz gibi pembe yaptırdık. Üzerlerine annem örtü örttü böyle.
Burada da yine bir küçük sehpamız var. Rahatça otururuz, kahvaltımızı, yemeğimizi falan burada da yaparız oturduğumuz zaman. Bir de şöyle küçük eski televizyonumuz vardı. Onu da buraya koyduk değerlenmesi için, hem de burada rahatça izleyelim diye. Böyle yani arkadaşlar burası da. Hemen şöyle buradan benim odamı göstereyim. Hemen şöyle biraz sessiz olacağım. Kusura bakmayın. Kardeşlerim uyuyor ve şimdi onu kaldıracağım kardeşimi. Şöyle. Evet, benim odama geldik. Dediğim gibi burada normal küçük bir odamızdı. Buradaki öbür koltuk vardı ya, o koltuğu da buraya koyuyorduk. Ne yaptık bize? Ben şimdi burada kalıyorum, arada geliyorum, gidiyorum diye rahat olayım diye babam buraya koltuk yaptırdı. Koltuk koy, aman şey koydu, yatak koyduk. Şimdi kalktım orada topladım böyle düzenli olsun diye size de göstereyim dedim. Burada bir de pembeli şöyle storumuz var. Avizelerimizi göstermediğim şöyle bir avizelerimizi göstereyim. Geneli böyle taşlı tuşlu. <laughs> Annem böyle seviyor. O yüzden böyle. Bir de burada da bir balkonumuz var. Burası kaç? 1, 2, 3 artı 1 mi oluyor? 3 artı 1 sanırım. Evet. Böyle burada bir balkonumuz var. Balkonun burası biraz karışık. Çünkü kıldır gıcıklar hep burada. Burada bir de şeyimiz var. Bu derin dondurucu var. Derin dondurucumuzu buraya koyduk. Kılırcık gıcık şeyler var burada da yani. Öyle yani arkadaşlar. Yatak odasını size göstermeyeceğim. Bir de kardeşlerim odasını göstermeyeceğim. Onlar şu an zaten uyuyor bir tanesi. Ve yatak odasında annem göstermemi istemedi. O yüzden göstermeyeceğim. Bir de normal banyolarımız var. Bura normal banyo, tuvalet. Onu göstermeme gerek yok. Burası da normal banyo. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle yine siyahlı. Şöyle. Burada duşakabinimiz var. Burada da tuvaletimiz var. Böyle yani. Evet arkadaşlar, size böyle evimi gösterdim. Annemlerin evini gösterdim. Böyle bir evimiz var. Hani bazen çünkü buraya geliyorum, burada çekiyorum kısa kısa vloglar falan, soranlar oluyordu. Orası kimin evi, nasıl, kendi eviniz mi, neresi, kaç tane evim var falan diye soranlar oluyordu. O yüzden bunu da söylemek istedim, göstermek istedim. Yani kısa da olsa bir ev turu olsun istedim vlogumun içinde. Öyle yani, ben şimdi kardeşimi bekliyorum. Çünkü ben hazırlandım falan, onu bekliyorum sadece. Ondan sonra işe çıkacağız. Yani işe gideceğiz beraber. Beraber gideceğiz. Kısa kısa zaten çekmeye çalışacağım. Ben gün içinde çekemeyebilirim. İş çıkışı çekerim size zaten. Zaten akşam evime gideceğim. Bakalım gün içinde neler gelecek başımıza, neler göreceğiz. Onları size çekmek istiyorum yani arkadaşlar. Şimdi o zaman ben kardeşimi bekleyeyim. Çıktıktan sonra zaten size gösteririm.
Biz evden çıktık arkadaşlar. Şimdi yürümek gidiyoruz kardeşlerimle beraber. Onlar yürüme iniyorlardı. Ben de onlarla beraber gideyim dedim. O yüzden yürüme indik. Şimdi size bir yer göstereceğim. Daha doğrusu manzarayı göstereceğim. O yüzden vlog açmaya devam ediyorum. Şimdi size manzaramızı göstereyim. Şöyle arkadaşlar, biz buradan aşağı iniyoruz. Şöyle göstermek istedim. Şimdi ağaçlar falan var, tam görünmüyor. Şurada tam karşıda görüyorsunuz deniz var. Bu sene denize de giremeyeceğiz gibi görünüyor ama şimdi buradan geçerken sizlere göstermek istedim. Burası çok güzel görünüyor. Tam aşağı doğru geldiğim zaman aşağıda size göstereceğim. Şöyle burası çamlık var. Şöyle size göstereyim. Bakın şöyle burası çok güzel görünüyor ve akşam daha da bir güzel görünüyor. Şöyle göstermek istedim sizlere de. Evet, böyle burayı da göstereyim dedim. Ben şimdi yoluma devam edeyim arkadaşlar. Çocuklara yetişmem lazım. Biz dükkana geldik. Sen çekmiyorum, merak etme. <laughs> Temizliğimizi falan yaptık. Şöyle her yerimizi temizledik. Şimdi kahvaltı zamanı. Kahvaltıda şöyle Hicran domates salata getirmişti. Bir de şöyle şarküteriden kahvaltılık aldık. Ne aldık? Sosis aldık. Zeytin, peynir, şöyle salam falan aldık. Bir de çaylarımızı da demledik. Böyle bir de en önemlisi sıcak pide. <laughs> Bugün son gün. <laughs> Diyet yapmaya başlayacağız inşallah yine ama bakalım. Yani 2 gün mü artık sürer, 3 gün mü sürer bilmiyorum ama bakalım, niyetleneceğiz gibi görünüyor yine. Son böyle bir kahvaltı yapalım dedik. Öyle yani. Şimdi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ben evime geldim çok şükür. Şu an saat 9.30-10 gibi, 10 falan oldu. Daha yeni girdim eve ve bugün çok yağmur yağdı aşırı derecede ve dolmuşa falan zor yetiştim. O yüzden yolda falan hiçbir şekilde çekemedim. Yani işten çıkar çıkmaz direkt koştur koştur dolmuşa gittim. O yüzden şimdi daha eve geldim. O yüzden vlogumu devam ettireyim dedim. Bir de şimdi birkaç bir şeyler almıştım. Onları göstereceğim ve bir de bugün bir kargom geldi. Onları göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz ki diyet falan yapamamıştım, bırakmıştım. Ama güzel bir programla tekrardan inşallah bir haftalık bir diyet programı ayarladım kendime.
Bu ürünlerle beraber ürünler ek takviye olarak kullanacağım. İnşallah güzel sonuç alırım. Onu zaten bir haftalık ayrı bir vlog olarak çekeceğim. Yani gün gün içtiklerimi, yediklerimi size çekeceğim. Onu ayrı bir vlog yapacağım. Bakalım bir hafta hani sürecek mi diyetim bilmiyorum. Hani yapmaya çalışacağım için bir hafta sürecek mi? Bir hafta sonra bu ürünlerle kaç kilo verdiğimi ve benim kendi kaç kilo verdiğimi, herkesin kendi düzeni farklıdır tabii, verdiğimi sizlerle paylaşacağım. İnşallah güzel bir sonuç alırız ve ben bu ürünleri kullanarak en azından direncimi, tansiyonumu, şekerim falan dengeleyeceğini düşünüyorum. Bu ürünlerde gerçekten besin kaynağı falan dengeleme, ondan sonra tansiyon düşüklüğü vesaire onları yükselten mineralli güzel bir içinde şeyler var yani. Takviyeler var. Onları kullanacağım. İnşallah güzel bir sonuç alırım ve şimdi onları zaten size göstereceğim. Bir de birkaç tane bir şeyler almıştım. Onları da göstereceğim size. Hemen şimdi onları göstereyim ben size. Öyle. Şurada zaten notlarımı falan aldım. Bilgilerime falan baktım. Şöyle küçük bir şeyler aldım arkadaşlar. Onlar da böyle çok uygundu. O yüzden aldım. Bir tane şöyle bal için aldım. Hatta kaça almışım? Bal kaşığı aldım. 2,5 liraya almışım bunu. Çok hoşuma gitti. Böyle biz bal eşim çok seviyor. Bu da çok hoşuma gidiyordu. O yüzden böyle bir tane bal tahta kaşık aldım. Şöyle iki tane krem şöyle kıvrıklı falan kenarları şöyle Kütahya'nın tabağını aldım. Bunlar da 3 liraydı arkadaşlar. Fiyatları normalde uygunum. Bunun normalini al. Daha doğrusu normal derken şurasında defosu var. Bakın şöyle yani arkadaki etiketi ortaya üstüne yapmışlar yanlışlıkla. O yüzden 3 liraya veriyorlardı. Bunu almayacaktım tabii ki. Ama normalinde kalmamış. Bunun düz beyazları vardı. Düz beyazı istemedim. Bu çok hoşuma gitmişti. Böyle kenarları tırtıklı falan. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden bunu almak istedim. Burada çok zararı olmaz diye bunu aldım yani öyle. Çünkü eşimle ikimiz kahvaltı için bu supla falan yapmıştım ya iki tane. Onun için böyle içinde tırtıklı kenarları falan çok hoş durur diye hayal ettim. O yüzden aldım. Burada peçete koyacağım için sıkıntı olacağını düşünmedim. Hem de 3 TL'ydi. Daha uyguna geldi. Bir de aynı bu da böyleydi. Sadece burasında bir tane yani çizik gibi bir şey olmuş. Yani siyah bir leke var. Yani ateş izi mi diyeyim bir şey izi var. Dediğim gibi peçete koyacağım için bu ortaya zaten direkt böyle peçete koyarım. Hiçbir şekilde belli olmaz. Ya da çatal koyarım. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum ve bayağı da büyük yani. 3 TL hiçbir şey değil yani. Normal böyle evde kendin bile kullansan kullanırsın yani sıkıntı olacak bir şey değil. O yüzden aldım bunları. Bir de şöyle bir tane bambu tabak almayı istiyordum. Normalde uzunları falan var zaten. Bir tane böyle çerezlik olabilir. Kahvaltılık kullanırım falan diye bir tane de bunu aldım. Bunu da indirimdeydi yine 15 TL'ye düşmüş. Normal fiyatı ne kadar da bilmiyorum ama 15 TL'ye düşmüştü. Bunu da böyle alayım dedim. Öyle yani böyle kısa bir alışveriş yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi asıl ürünlerimize gelelim.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz ürünler geldi arkadaşlar. Bunlardan kullanacağım inşallah. Benim zaten dediğim gibi bu problemim var. Yani tansiyon gibi bir problemim var. O yüzden bu ürünlerle karşılaştım bir hafta, iki hafta önce ve bunu bir arkadaşım zaten kullanıyor. Daha önceden bir kullanmış. Şimdi tekrardan kullanmaya başlamış. Ona danıştım. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Güzel mi? Faydası var mı? Hani nasıl diyeyim? Memnun musun diyerek sorduğum zaman bu ürünleri bana tavsiye etti arkadaşlar. Ve ben de bu ürünleri sağ olsun Instagram adresini zaten buraya alta yazacağım. Emine ablam bu ürünleri bana yolladı. Allah razı olsun ki hani hiç tanımadan güvenerek bu ürünleri hem güzelce anlattı bana. Hangilerini içmem gerektiğini, ne zamanlar içmem gerektiğini hepsini tek tek detaylı anlattı. Gerçekten Allah razı olsun, böyle insanlar kaldı mı diyorsunuz yani. Çünkü benim de dediğim gibi bir sıkıntım olduğu için her ürünü kullanamıyorum. Ve ben bu ürünleri zaten bir hafta bir kullanacağım. Yani kendi programım dahilinde bir hafta kullanacağım ve size gözlemlerimi, memnuniyetimi veya memnun olmadığım onların hepsini aktaracağım. İnşallah memnun kalırım ki size de güzel şeyler gösterebilirim. Çünkü etrafımda da çok var. Bu diyet yapmak isteyen, enerjisi olmayan, hani bitkin hisseden. O yüzden çok arkadaşım var. Bu ürünleri inşallah kullanacağım ve size aktaracağım. Şimdi ürünlere gelelim arkadaşlar. Bunlar Gano'nun ürünleri arkadaşlar. Burada şu mesela Gano'nun çayı, yağ yakıcı ve hani zayıflamaya yarıyor arkadaşlar. Onlar hepsini zaten abla detaylı olarak anlatıyor size. Biliyorsunuz ki şu sabunları size sormuştum. Yani Instagram'daki takipçilerime sormuştum. Kullanan var mı? Çünkü sürekli duyduğum bir marka ve kullananlar o kadar memnun ki bir de şu transparan pudra şeyi var. Sabunu var arkadaşlar. O kadar çok memnun olanlar vardı ki ben de çok merak ediyordum. Ve bu ürünleri de sağ olsun dediğim gibi abla gönderdi. Ve onları da kullanacağım. Benim yani şu sabun, keçi sütü sabunu dediğimiz böyle yüzde akne, sivilce vesaire olanlar için aslında benim buna ihtiyacım yok. Nasıl yok? Hani vücudumda öyle sivilce vesaire olduğu yok zaten. Ama bu şeffaf transparan pudrayı pudra demişim. Sabunu kullanacağım. İnşallah memnuniyetimi ve size dediğim gibi anlatacağım nasıl olduğunu da. Bunları çok memnun istiyordum zaten dediğim gibi kullanmayı. Ve geldi, şimdi kullanacağım, size de göstereceğim ne olduğunu. Bir de böyle üçü bir arada yumuşak içimli, hani sert içemeyenler için sert olanı var, üçü bir arada olanı var. Hepsinden var. Bir de şu Gano Soprano dediğimiz bir kahve var. O da çok güzelmiş arkadaşlar. Bunları dediğim gibi ben kendi programımda kullanacağım. Memnuniyetimi dediğim gibi sizlere anlatacağım. Şimdi sizlere ürünleri göstermek istemiştim. O yüzden bunları göstereyim istedim arkadaşlar. Belki kullananlar vardır aranızda. Kullananlar varsa eğer alta yoruma yazarsa nasıl olduğunu kullanıp memnun musunuz, memnun değil misiniz, ne etkileri oldu? Onları yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ürünlerimi de size gösterdim. İnşallah memnun kalırım. En azından içebilirim, rahat kullanabilirim ve kilolarımdan kurtulabilirim. Hem kiloları da geçtim. Benim dediğim gibi tansiyon sorunum olduğu için bir öğünümü yemesem ikinci öğünü atladığım zaman hep sıkıntılar oluyordu. Tansiyonum sürekli düşüyordu. Bu ürünlerle inşallah tansiyonumu, şekerimi falan düzenleyeceğimi düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi bir haftalık programda çekmeye çalışacağım sizlere. Ne kadar çekebilirim, ne kadar çekemem bilmiyorum ama detaylı olarak çekmeye çalışacağım. Öğlen ve akşam iki öğün yemeyi düşünüyorum. Onları da zaten detaylı olarak o videoda anlatacağım. Bu videodan sonraki video olmayabilir bu. Çünkü bir hafta süreceği için. Gene de dediğim gibi size hepsini tek tek çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.